Merhaba arkadaşlar, ben ALCU. Bugün yine piyasa üzerinden değerlendirme yapmak istiyorum. En azından hem biraz teknik analiz görüp hem de işte piyasanın durumu hakkında biraz bilgi edinelim hep beraber. Şimdi arkadaşlar dün B Z R X'i zaten Twitter üzerinden paylaşım yaptım. Bu paylaşımın amacı şuradaki mumdan kaynaklandı. Tabii daha önceden de oluşan bir mum vardı, lakin akabinde şimdi mesela bu, bu, bu mumun adı Yusufçuk mumu arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Bundan sonra açılabilecek bir teyit mumu bunun en azından gerçekleşebileceği anlamına gelir. Şimdi Yusufçuk mumları aslında e, işte e, uzun bir e, mum olması lazım ve akabinde e, mesela kırılım, yani şu gövde kısmı çok ince olması lazım. Bu e, bize daha net bir e, sağlıklı bir e, analiz yapmamızı sağlayabilir. Mesela bu aynı bu şekilde diplerde görürsek bunun bir dönüş e, dojisi, işte e, Yusufçuk dojisi olduğunu bilip e, ona göre hareket edebiliriz. Lakin böyle bir mum gördükten sonra bundan sonra açılan mumun en azından bunun kapattığı yerin üst tarafında kapatmasını e, beklememiz lazım. E, ve ayrıca diğer teknik analizlerin de e, bu mumun dönüş verdiğini e, teyit etmesi lazım. Yani e, elbette sadece tek bir mum üzerinden veyahut da tek bir analiz üzerinden e, pozisyon açmak yeterli olmayabilir. Yani bir de e, biliyorsunuz B T C olsun, e, diğer altlar olsun uzun zamandan beri biraz gergin. E, bu esnemenin ben fazla olmayacağını zaten söylemiştim. E, çünkü neyse onu B T C'ye daha sonra geçeriz. Şimdi burada e, yani Yusufçu'ya benzer bir dojinin e, olması bunu işte yukarıya doğru ki akabinde de açılan yeni bir e, yeşil mumun bunun gayet e, yükselmeye meyilli olduğunu gösteriyor. Şimdi burada tabii ki e, bir de trendin kırması lazım. Yani sadece e, bir doji gördük diye veyahut da herhangi bir formasyonu gördük diye e, pozisyon açmak yanlış arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi burada bir düşen e, trendimiz vardı. Yani düşen bir kısmi olarak trendtir. Çünkü bu kısa mesafelidir bana göre. E, bunu fazla baz almak da iyi olmayabilir. Çünkü bu düşüş e, yani kırılım olsa bile belki bazen piyasa durumuna göre e, kısa aralıkta sürebilir. Aşağı doğru tekrar yönelim yapabilir. E, lakin dün e, baktığımda, yani dün birkaç tane e, coin'i e, baktığımda coinlerin aslında e, düşen trend kırma eğiliminde olduğunu gördüm. İlk fırsatta da B Z R X'i e, değerlendirmek istedim. B Z R X zaten benim tercih ettiğim coinler arasında e, geçiyor ve güçlü bir coin olduğunu, güçlü bir projesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi akabinde bunun e, yukarıya doğru e, zaten e, dün e, paylaştığımı hatırlıyorum akşam üzere. Ondan sonra yukarıya doğru devam ettiğini gördük. Şimdi bu e, coin nereye kadar gidebilir veyahut da bize nerede e, e, fırsat verebilir, nerede satış yapabiliriz? Bakın arkadaşlar, dediğimiz gibi Fibo e, soldan sağa doğru, eğer ki yukarıdan aşağı çizersek e, bize yükseliş olarak bir veri verebilir. E, aşağıdan yukarıya çizersek de bize düşüş olarak bir veri verebilir. Şu anda biz yükselme içerisinde olduğumuz için e, yine soldan sağa şeklinde bir dip noktası, yani bir e, tepe noktası ve bir dip noktasının birleşmesiyle yükselişin nereye olabileceğini biraz kestirebiliriz. Yani Fibo ile belki e, yükselme e, tercih yapılamaz. Yani yükselme öngörülemez ama e, bizim en azından e, görebileceği direnç noktalarını baz alarak ve e, denk geleceği değerlere bakarak bir fikir edinebiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda Fibo'ya göre sıfır üç yüz seksen iki seviyesinde bakın bir direnç görmüş şeklinde gözüküyor ve bu sıfır otuz üç on yedi seviyesi. Buraya geçtikten sonra bakın arkadaşlar şurada sıfır beş seviyesi var. Fibo'da, yani bu bir ara noktadır aslında ve buranın çok çok güçlü olduğu söylenir ki baktığımızda da genelde oralarda büyük bir e, dirençten veyahut da destekten karşılaşıyor. Bir de zaten burada sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi, e, yani aslında bütün seviyeler önemlidir. Bir üst seviyeye geçmesi bir sonraki seviyeye gelebilecek anlamını taşır. E, şimdi burayı geçtikten sonra ilk sırayla işte sıfır beşi, e, sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altı. sıfır yedi yüz seksen altı niye? E, yani çok dikkat ediyorum. Buralar işte yükselişlerde bir gerçek bir tepki noktası veyahut da düşüşlerde de yine gerçek bir tepki noktası olarak göre, görebilir. Yani yükselişlerde buradan tekrar geri dönme ihtimali vardır. Düşüşlerde de buradan tekrar yukarıya doğru yükselme ihtimali vardır. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Bakın şurada var bir tane, e, yani en azından teyit amaçlı söyledim. Bakın bu, bu da Yusufçuktur ama gövdesi biraz kalın olduğu için tam sağlıklı bir veri vermez ama dönüş mumu olarak da değerlendirilebilir. Ama şuraya baktığımızda arkadaşlar, e, bakın şunun e, en azından fitil ucu, yani gölgesinin alt tarafının çok uzun olduğu, üst tarafından kısa olduğu görülmekte. Bundan sonra açılan mumun da yeşil olarak kapatması bu coin'in burada yükselebileceğini göstermiş. Eğer ki bunu burada bu şekilde değerlendiren varsa yani bu yükselti yakalamış demektir.
Şimdi B T C biliyorsunuz arkadaşlar, yani e, uzun zamandan beri aynı seviyede aslında dolaşıyor. Yani şu seviye bizim e, daha önceden de bahsettik. Mesela bir Gartner formasyonumuz vardı. E, yani bu seviyeye göre. E, şimdi Gartner formasyonu arkadaşlar, e, mesela şu X A B C D formasyonu olarak geçer. Mesela şurası X noktasıdır. E, şurası e, A noktasıdır. Şurası B noktası. Şöyle kısmı olarak evet sekiz yüz yirmi dokuza denk geldi. Çok güzel. Bakın şurası C noktası. Burası da normalde D noktası olarak görev görebilir ve görmüş gibi de duruyor. Yani bu şekilde değerlendirmek aslında biraz mantıklı. Geçenlerde biz şuralardan almıştık o, o seviyeyi. Ee, en azından neydi? Mesela Fibo çektiğimizde Fibo bizim destek seviyemizde arkadaşlar. Yani e, destek seviyemiz derken şu, e, bize fikir verme açısından bize destek oluyor anlamında. E, çünkü bakın şu şekilde çizdiğimizde evet, e, zaten ilk etapta şu sıfır üç yüz seksen iki seviyesini test edebileceğini söylemiştik ki baktığımızda da e, şurası sıfır üç yüz seksen iki seviyesi ne denk geliyor. Yani e, elbette ki tam böyle e, nasıl derler seviye olarak tam denk gelecek anlamında değil. Mesela şurası C noktasının yedi yüz seksen altıya gelmesi gayet normal. Şu anda yakın olarak da gözüküyor. Bu şekilde e, bunu takip edebiliriz. E, şu yirmi sekiz bin sekiz yüz elliden aşağı düşmediği sürece e, bu coin'in yani Bitcoin'in e, çıkacağı halen muhtemel. Yani şu aranın şu şekilde hepsini kaldırayım. Şu aranın arkadaşlar şu range seviyesinin yani bir toplanma seviyesi. Akabinde şurada <clears throat> bir çift dip oluşmuş gibi duruyor. Yani en azından şu seviyede destek almış, şu seviyede de destek almış. Bunun böyle ayrık olması aslında destek seviyelerinin çok çok iyi çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Yani burada fazla tutmuyorlar. Alıcılar birden tepki veriyor. Burada da aynı şekilde alıcılar birden tepki vermiş. Burada da aynı şekilde ve burada da aynı şekilde gibi duruyor. Yani ben olumlu düşünüyorum şu anda piyasa için. Ee, yani bize inşallah ikinci bir boğayı tekrar yaşatır. Yani boğa içerisinde bir boğa daha yaşayabiliriz. Ben boğanın zaten e, uzun e, süreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu boğanın eski iki bin on yedi boğası gibi kısa süreceğini düşünüyorum. Ethereum'a baktığımızda arkadaşlar bakın yani yedi yüz seksen altıda önce bir seviyesinden zaten e, dirençle karşılaşmış. Daha sonra akabinde yedi yüz seksen altı seviyesinde ve şu anda sıfır beş ve altı yüz on sekiz seviyesinde takılı duruyor. Bu Fibo'yu zaten biliyorsunuz daha önceden çektik, çizdik. Bizim bakın aynı B T C'deki gibi dip seviyeler gayet kuvvetli aslında. Ee, şurada biraz toparlanma var. Ee, yani Ethereum <clears throat> aynı B T C gibi zaten biliyorsunuz Ethereum şu anda A T seviyesinde. Buraları geçtikten sonra devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi şu şekilde baktığımızda arkadaşlar, e, mesela şu şekilde bakalım. Şurada bir düşen trendimiz var. Yani bu trendi kırdığında yukarıya doğru ayrı bir trend oluşturabilecek şeklinde gözüküyor. Bunu da bu şekilde e, takip edersek bence uygun olur. İlk karşılaşacağı e, direnç seviyesi burası olabilir. İkincisi işte bakın arkadaşlar, yine ben tepe seviyelerine bakın, tepe seviyelerini baz alıyorum. Çünkü bu tepe seviyeler mesela satış noktaları olarak gerçekten e, güzel görev görmüşler. Bunu her noktada söylüyorum. Yani tepe seviyelerini birleştirmek, mesela şurada, mesela şuradan başlayalım. Yani burada tepe seviyelerini birleştiriyoruz. Bakın görüyorsunuz mu? Yani genelde aynı trend üzerinde bir e, tepki noktası oluşturmuş. Buralarda bakın büyük düşüşler meydana gelmiş. Ama dip noktaya da baktığımızda arkadaşlar, bakın burada da e, yukarıya doğru e, yani bir yükselme içerisinde. Bu e, bir trend e, olabilir mi? Evet. Neden? Çünkü yukarıya doğru bir yönlü hareketi var. Tabi bu trendin içerisinde de ufak trendler elbette, bakın şurada yükselen trend, alçalan, yükselen, alçalan şeklinde devam ediyor. Bunlar birer, yani nasıl derler, psikolojik hareket. Aslında şu ara, şu ara yani e, piyasanın biraz gergin olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani kısmi olarak bir yükselme var. Yani şöyle nasıl derler, yani yataya yakın bir seviye. Çünkü yataya aslında tam böyle yatay olmuş olsa e, bir kararsızlık olduğunu düşüneceğim. Ama ufak bir yukarıya doğru yükseliş olması bize yani en azından piyasanın hala pozitif olduğunu ve boğada olduğunu gösteriyor. Buna da bu şekilde e, dikkat edelim. Başka da arkadaşlar, şimdi ben kendime göre yorumladığım için e, sizler de bize yardımcı olmak açısından e, yani hangi coin'i istiyorsanız, hangi coin'e bakmamızı istiyorsanız bize e, yani sosyal medyadan ulaşırsanız bundan sonraki değerlendirmelerimizde bunlara dikkat ederiz. Near var arkadaşlar. Near biliyorsunuz uzun zamandan beri yine takip ediyoruz. Bizim normalde stop noktamız yani neydi? Mesela yükselişlerde yükselmenin başladığı yer. İşte burada yükselişin başladığı yer. İşte burası. Ama burada baktığımızda stop olmadığımızı görebiliriz. Bazı arkadaşlarımız ya hocam siz stop oluyorsunuz, bazen stopları söylemiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi stop yani olacağınız vakit ben size stop olun diyemem. Ee, neden? Çünkü ben size mesela bir coin verirken en azından stop noktalarının neresi olabileceğini e, veriyorum. Mesela şu seviye stop noktası olarak değerlendirilebilirdi. Eğer ki şuradan verdiysek ki buradan vermişiz muhtemelen. Ee, yukarıya doğru bir hareket var. Şimdi ben Near halen benim de elimde var. Near e, ben Coinbase'de listelenebileceğini düşünüyorum temel olarak. E, bu da bu coin'i daha da yukarılara taşıyacaktır. Zaten e, yani fiyat olarak ucuz bulduğum coinlerden birisi bu. İşte B Z R X var. E, daha birkaç tane daha coin var. Okuyan Okean'da baktığımızda bakın arkadaşlar genelde aynı seviyelerde e, direnç görüyor. Şimdi e, şunu e, unutmayalım arkadaşlar, direnç gördüğü yeri geçerse bakın mesela şu anda işte sıfır elli altı otuz noktası işte direnç seviyesi olarak gözüküyor. Burada sıfır altı elli otuz noktasını üstünde bir mum açtıysa alım yapılabilir. Veyahut da buradan aşağı düştü. İşte sıfır altı seviyesi sıfır altı yüz on sekiz seviyesine düştü. Veyahut da daha da aşağı düştü. sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi bakın alım yapılabilecek için yani düşüşlerde alım yapılabilecek en iyi noktalardan birisi bu sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi. Yükselişlerde de satış yapılabilecek en iyi seviyeler genelde sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi. Çünkü burada destek, e, tepki gördüğünde mutlaka yükselirken aşağı doğru düşmeye başlar. E, başlıyor. Yani genelde öyle, siz de dikkat ederseniz. E, düşüşlerde de mutlaka yedi yüz seksen altı seviyesinden sonra yükselmeye başlıyor. Bakın şurada biraz az bir aşağı doğru kaymış ama tabii ki burada, e, daha önceki çizimlere göre acaba yedi yüz seksen altıya mı denk geliyor? Ona bakmak lazım ama bu son çizime göre bakın yedi yüz seksen altıdan buradan tepki görmüş, yukarıya doğru yükselişini devam ettiriyor. Piyasa arkadaşlar çok çok volatil bir piyasa. Bu piyasada biliyorsunuz stopsuz kesinlikle işlem yapmayın. En azından stopunuzu yükselmeye başlayacağı, başladığı noktalara stop koyun. Yani bir coin'i buradan aldıysanız eğer ki bu yükselme buralardan başladıysa buralara yakın seviye bir alt seviyesi de olur, bir üst seviyesi de olur. O tercih sizindir. Mutlaka stoplarınızı buraya koyun. Yani özellikle boğa piyasasında stopları yakın e, yerlere koymayın çünkü anında bozabilir. Çünkü dediğimiz gibi bakın çok volatil bir piyasa. Her an alış ve satışların olabileceği bir piyasa. Bu yüzden dikkat edin. Yani stop bozdurmayın. Elinizde bir coin varsa mutlaka elinizde o coin'i tutmaya gayret edin. Stopları yükselterek yani trailing stop dediğimiz şekilde devam edebilirsiniz. Yani dediğimiz gibi şu anda boğa piyasasındayız ve bir coin nereden baksanız çarpı iki, çarpı üç, çarpı beş, çarpı on yapıyor. Bunlara dikkat edin. Eğer ki sağlam bir coin aldıysanız mutlaka e, bekletin arkadaşlar. İşte sepet yapma olayı o şekilde. Ben size sepet önermiyorum. E, ama şöyle baktığımızda işte bir <clears throat> ETHEREUM, şu an için söylüyorum. Bakın bir ETHEREUM, bir R S R, bir Rose, işte bir Qtum, e, ondan sonra S N X, zaten bakın bunlar hep çıkmış durumda. T H T, Tomo, e, Unfi, Uni, <coughs> One, Waves, e, yani bunlar şu anda sepete eklenebilecek coinler. Bunları daha önceden de söyledik. E, mesela bir I N J var, bir Hiber var, G R T var. E, işte Enjin var, E G L'de var arkadaşlar. E G L'de'yi şuraya yazmayı unutmuşuz. E G L'de var, e, D O T var. Yani bunlara kısmi olarak bir sepet oluşturursanız çok çok güzel olur. Çünkü boğa piyasasında yani e, misal söylüyorum bir çarpı on yakalasanız bin dolarınız on bin dolar olur. Bu fırsat bir daha ne zaman geçer elimize bilmiyoruz. E, olabildiğince sağlam projeleri almaya gayret edin. E, çürük olan, çürük olabilecek projelerden uzak durun. E, hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.